Merhabalar, selamlar, selamünaleyküm, aleykümselam. Bir izleyicimin isteği üzerine bugün efsane ucuz, güzel bir video ile karşınızdayım. Skinlere geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Arkanıza yaslanıp içeceğinizi alıp videonun keyfini çıkarın. Şimdiden iyi seyirler. Biliyorsunuz ki her zaman klasiğimizdir. Tabancalarla başlıyoruz. U S P S'te iki tane gayet iyi fiyata sahip, ışıkla güzel tepkimeye giren iki adet skinimiz var. Ben bu tarz skinleri pek tercih etmiyorum. Ama buradaki asıl önemli konu fiyat performans olması ve göze hoş görünmesi. O yüzden bu iki skin'i de gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Benim tercihim yirmi yediden yana olurdu. Glock'ta çok klasik bir tercih var. Önündeki beyaz alev kısmına güzel stickerlar getirerek gayet güzel kombolar ortaya çıkarabilirsiniz. Bu skin yıllardır ucuz. Ayrıca herkesin de bir dönem bundan olduğuna yemin edebilirim. Bu skinde kahverengi kısım ile altındaki rengin uyumu bence çok güzel. Işıkla da çok güzel tepkimeye giriyor. Bu da oyuna yeni eklenen skinlerden birisi. Bence güzel ve fiyatının hakkını verecek bir skin diyebilirim. Bu skin diğer skinlerimizden çok farklı. Aralardaki turkuaz deseni hoşuma gitti açıkçası. Epey eski görünen bir skin olduğunu biliyorum. Ama kahverengi hayatın içinde turkuaz parlak desenler hayatımıza renk katıyor gibi yorumladım skin'i. Ne alaka amına koyayım. Five seven'da uygun fiyata tatmin edici kahverengi bir şey bulamadım. O yüzden haftalık droplardan düşen bu skin'i tercih ettim. O yüzden büyük ihtimal envanterinizde vardır. Hadi para harcamaktan kurtardım sizi, yine iyisiniz. Tabancaları çok uygun fiyata kapatmış olduk. Sırada hafif makineli skinleri var. Bence bu kategoriyi de uygun fiyata kapatacağız gibi. Mekon'la başlıyoruz. Mekon'daki bu skin bence bu tarz renkteki diğer skinlere göre çok elit gözüküyor. Bu skin bana nedense hep okul önlükleri, üniformalarını hatırlatıyor. Bence özgüveni yüksek bir skin, parasının çok üstünde olduğunu düşünüyorum. Bu skinde biraz basite kaçmak istedim. Üzerindeki renk geçişini beğendim. Güzel skin mi? Bana göre değil ama gideri var diyebiliriz. Videonun konusuna ve renk temamıza tam uyum sağlıyor bence. Askeri temada olması pek hoşuma gitmese de şu açık renkteki çizgi skin'e farklı bir hava katmışa benziyor. Maksat envanter dolu gözüksün. P doksanda bu skin tercih etmemin sebebi üzerindeki mor grafitinin skin'i canlı tutması oldu. Onun dışında oyundaki on kişiden dokuzunda bu skin vardır, ondan eminim. Ve P doksanla birlikte hafif makinelileri de bitirmiş olduk. Sırada Big Boss'lar var. Merak etmeyin, burayı da ucuza kapatacağız gibi. Fakat şöyle bir problem var. A W P dışında A W P'nin en kötüsü bile pahalı denilebilir. İlk silahımız A K kırk yedi. Bir neslin ilk A K skin'i ile beraberiz. Bu skin'i ben sevmiyorum ama fiyatına bakarsak ve A K'de bir skin olsun istiyorsak diye listeye aldım. Ben olsaydım düz A K kullanıp stickerlarla güzel bir şeyler ortaya çıkarmaya çalışırdım. Bence bu listenin yıldız parçası bu. Bu skin'i hem renginin tonu hem de ateş ettiğimizde orta kısmındaki parlamadan dolayı aşırı beğeniyorum. Bence fiyatının üzerinde bir skin. Bu yüzden gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Bence fiyatı da uzun vadede yükselecektir. Yatırım tavsiyesi değildir ama aklınızda bulunsun. Bu skin float bazlı bir skin. O yüzden ne kadar Battle Scarred olursa o kadar güzel bir tona sahip oluyor. Elimdeki sıfır nokta elli oranında bir aşınmaya sahip. Siz daha fazla aşınmışını bulursanız bence onu tercih etmelisiniz. Son olarak da A W P'de Karanil'i tercih ettim.
Bu da Float'a göre çok fena renk değiştiren bir skin. Daha iyi anlamanız için F N olanını sol üst köşeye koyacağım. Bunu bilerek almalısınız. Bence en savaş görmüş olanını almanızı tercih ederim. Ayrıca bu elimdeki sıfır nokta elli oranında bir aşınmaya sahip. Yani ne kadar fazla aşınırsa bence o kadar güzel görünüyor skin. A W P ile birlikte listemizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. A W P'li ve A W P'siz iki adet fiyat çıkaracağım. Bence güzel dolu bir envanter oldu. Son olarak da oyunda en çok oynanılan silahları seçtim. O yüzden oto, pompalı veya diğer daha az oynanılan silahlar listede yok. Bunu dikkate alırsanız sevinirim. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürlerimi sunar. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmanızı şiddetle tavsiye ederim. Sizlere iyi günler dostlar. Ben kaçıyorum. Hoşça kalın.